Merhaba çocuklar. Matematikte dördüncü dersimizdeyiz. Bu dersimizde sayıları karşılaştırma ve sıralama konusunu işleyeceğiz. Videonun sonunda ise her zamanki gibi bir tane matematik problem sorusu çözerek videomuzu tamamlayacağız. Hiç beklemeden sayıları karşılaştırma ile başlayalım. Çocuklar, sayıları karşılaştırırken, karşılaştırma yaparken üç tane sembol kullanırız. Bunların birincisi büyüktür sembolüdür. Gördüğümüz ilk sembol büyüktür sembolü oluyor. Bir diğer sembol ise küçüktür sembolüdür çocuklar. Son sembol ise birinci sınıftan beri kullandığımız eşittir sembolüdür çocuklar. Burada iki şeye değineceğim. Birincisi çocuklar, büyüktür sembolüne bakalım. Burada şuna dikkat edeceğiz. Bakın şurası kapalı, diğer tarafın ağzı açık diye düşünelim. Açık olan taraf daha büyüktür. Yani burada sol tarafta olan sayı daha büyük olacak. Alttaki küçüktür de ise burası kapalı, bu tarafa doğru açık değil mi? O zaman sağ taraftaki sayı daha büyük olacaktır çocuklar. Hemen bu sağ köşede bir örnek verelim. Mesela beş yazdık, üç yazdık. Hangisi daha büyük? üç mü, beş mi? Hangisi büyük? beş daha büyük. O zaman beşe doğru ağız açık olur. beş olan taraf açık olur. üç olan taraf kapalı olur. Veya farklı yazalım. Aşağıya on yazalım. Bir de yirmi yazalım. Hangisi daha büyük çocuklar? on mu büyük, yirmi mi büyük? yirmi daha büyükse yirmiye doğru ağız açık olur. ona doğru kapalı olur çocuklar. Bunu öğrenirsek daha kolay yaparız. Bir de şunu anlatayım. Bazen büyüktür küçüktür kavramı karışıyor. Hangisi büyük işaretiydi, hangisi küçük işaretiydi öğretmenim diyebiliyorsanız onun için de şunu yapabilirsiniz. İşaretin soluna bir çizgi çizin. Soluna bir çizgi çizdiğinizde işaret B harfine benziyorsa tamamen B olmuyor ama bakın B gibi kapalı. B harfine benziyorsa büyüktür. K harfine benziyorsa küçüktür diyeceğiz çocuklar. Mesela şöyle bir işaret gördünüz. Dediniz ki bu büyük müydü, küçük müydü? Hangi işaretti? Hemen bir çizgi çiz. Bakın K'ye daha çok benzedi. O zaman küçüktür işaretidir diyeceksiniz çocuklar. Şimdi örneklerle daha iyi pekiştirebiliriz. Birinci örnek ile başlayalım. otuz altı ve on beş sayılarını karşılaştıralım. Çocuklar, karşılaştırma yaparken bu kolay olduğu için hemen yapabilirsiniz ama şunu bilirsek daha kolay olacaktır. İlk önce karşılaştıracağımız sayıların basamak sayılarına bakalım. Kaç tane basamak var? üç ve altı iki basamaklı, bir ve beş iki basamaklı. Basamak sayıları aynı ise en soldaki sayıları karşılaştırarak hangisinin daha büyük ya da küçük olduğunu bulabiliriz. Mesela küçükten büyüğe sıralayacaksak üç, bir. Hangisi daha küçük? bir daha küçük değil mi? O zaman on beş küçüktür otuz altıdan diyebiliriz çocuklar. Bunun tam tersini düşünecek olursak otuz altı büyüktür on beşten diyerek de bunu söyleyebiliriz çocuklar. Bir diğer örnek yüz elli üç ve iki yüz elli bir sayılarını karşılaştıralım. Şimdi yüz elli üç bir, iki, üç basamaklı. iki yüz elli bir, bir, iki, üç basamaklı. İkisi de üç basamaklı. Basamakları aynı ise en soldaki yüzler basamağına bakarak karşılaştırma yapabiliriz. yüz elli üçün yüzler basamağında bir var. iki yüz elli birde iki var. Hangisi daha küçük? bir daha küçük. O zaman yüz elli üç küçüktür iki yüz elli birden diyebiliriz. Bunun tam tersi ise iki yüz elli bir büyüktür yüz elli üçten diyerek de büyükten küçüğe de sıralama yapabiliriz. Bir diğer örnek yirmi beş, altı ve yüz otuz yedi sayılarını karşılaştıralım. Şimdi yirmi beş iki basamaklı, altı bir basamaklı, yüz otuz yedi üç basamaklı. Bu en kolayıdır çocuklar. Çünkü hangisinin basamağı daha azsa o daha küçüktür. altı bir basamaklı olduğu için en küçük altıdır. altı küçüktür. iki basamaklı olan yirmi beşi yazarız. altı küçüktür yirmi beşten, o da küçüktür yüz otuz yediden diyebiliriz. Bunun tam tersini, yani büyükten küçüğe sıralama yaparsak en büyük hangisi? üç basamaklı olan yüz otuz yedi. yüz otuz yedi büyüktür yirmi beşten. yirmi beş de büyüktür altıdan diyerek büyükten küçüğe doğru da sıralayabiliriz. Örnek kırk üç, on dokuz, seksen iki ve yetmiş altı sayılarını karşılaştıralım. Yine küçükten büyüğe önce karşılaştıralım çocuklar. iki basamaklı, iki basamaklı, iki basamaklı, iki basamaklı. Hepsi iki basamaklı mı? Evet. Basamak sayısı aynı ise ne yapabiliriz? Onlar basamağına bakarak sıralayabiliriz. kırk üç, onlar basamağı dört, onlar basamağı bir, onlar basamağı sekiz, onlar basamağı yedi. dört, bir, sekiz, yedi. Hangisi daha küçük? bir olan on dokuz küçüktür. O zaman on dokuz küçüktür. dört, sekiz, yedi. Hangisinden? dört olan kırk üçten. on dokuz küçüktür kırk üçten. kırk üç de küçüktür. seksen iki mi yetmiş altı mı? sekiz, yedi. yedi olan yetmiş altıyı yazarız. on dokuz küçüktür kırk üçten. kırk üç küçüktür yetmiş altıdan. yetmiş altı da küçüktür seksen ikiden diyebiliriz. Tam tersini, yani büyükten küçüğe sıralama yaparsak ilk önce en büyüğünü yazacağız. seksen iki büyüktür yetmiş altıdan. O da büyüktür kırk üçten. kırk üç de büyüktür on dokuzdan diyebiliriz çocuklar. Şimdi beş yüz, üç yüz doksan dokuz ve altı yüz on dokuz sayılarını karşılaştıralım. üç basamaklı, üç basamaklı, üç basamaklı. O zaman ne yapacağız? Basamak sayıları aynı ise en soldaki yüzler basamağına göre sıralayabiliriz. Çünkü yüzler basamağı daha değerlidir ve sayı daha büyük ya da daha küçük yapandır. Yüzler basamağına baktık beş, üç, altı. Hangisi küçük? üç olan daha küçük. O zaman hemen yazalım. üç yüz doksan dokuz küçüktür beş, altı. Hangisi? beş olacak. üç yüz doksan dokuz küçüktür beş olan beş yüzden. beş yüz de küçüktür altı yüz on dokuzdan diyebiliriz. Bir de bunu büyükten küçüğe sıralayalım. En büyükleri hangisi? altı yüz on dokuz büyüktür. Hangisinden? beş yüzden. beş yüz de büyüktür üç yüz doksan dokuzdan diyebiliriz çocuklar. Bir diğer örneğimizde dokuz yüz on sekiz, yüz elli üç, seksen beş ve yedi yüz yirmi beş sayılarını karşılaştıralım demiş. Şimdi biraz düşünün bakalım. Küçükten büyüğe sıralasak en küçüğü hangisi olur? Eğer öğretmenim en soldan baktım dokuz, bir, sekiz, yedi, o zaman en küçüğü bir olan dersek yanlış yaparsınız çocuklar. Neden? Bakın dokuz yüz on sekiz üç basamaklı, yüz elli üç üç basamaklı, yedi yüz yirmi beş de üç basamaklı ama seksen beş iki basamaklı. Onlar üç basamaklı iken bu iki basamaklı. O zaman iki basamaklı olan en küçüktür. Diğerlerine hiç yüzler basamağına bakmadan bunda yüzler basamağı yok. seksen beşte yüzler basamağı yok. iki basamaklı. O yüzden hemen seksen beş küçüktür yazdık. Şimdi diğerlerine bakalım. üç basamaklı, üç basamaklı, üç basamaklı. Basamak sayıları aynı ise yüzler basamağına bakalım. yedi, bir, dokuz. Hangisi küçük? bir olan yüz elli üç. O zaman seksen beş küçüktür yüz elli üçten. O da küçüktür. dokuz olan mı yedi olan mı? yedi olan yedi yüz yirmi beşten. yedi yüz yirmi beş de küçüktür dokuz yüz on sekizden diyebiliriz. Tam tersini büyükten küçüğe sıralama yaparsak en büyükleri dokuz yüz on beş.
dokuz yüz on beş büyüktür yedi yüz yirmi beşten. O da büyüktür yüz elli üçten. yüz elli üç de büyüktür seksen beşten diyebiliriz. Örnek iki yüz seksen dört, iki yüz elli dokuz ve iki yüz yetmiş bir sayılarını karşılaştıralım. üç basamaklı, üç basamaklı, üç basamaklı. O zaman yüzler basamağına bakalım. iki, iki, iki. Aa, yüzler basamağı aynı. O zaman ne yapacağız? Onlar basamağına bakacağız. sekiz, beş, yedi. Hangisi en küçük? beş olan değil mi? O zaman iki yüz elli dokuz küçüktür yazdık. Sonra sekiz mi yedi mi? yedi daha küçük. O zaman iki yüz elli dokuz küçüktür iki yüz yetmiş birden. O da küçüktür iki yüz seksen dörtten yazabiliriz. Yüzler basamağı aynı çıkınca neye baktık? Onlar basamağına. Onlar basamağı da aynı olsaydı birler basamağına göre sıralayacaktık. Bir de tersini yapalım büyükten küçüğe. En büyüğü iki yüz seksen dört. Büyüktür iki yüz yetmiş birden. O da büyüktür iki yüz elli dokuzdan diyebiliriz. Şimdi sekiz yüz yirmi bir, sekiz yüz otuz iki, sekiz yüz dokuz ve sekiz yüz yirmi bir sayılarını karşılaştıralım. Bir şey dikkatimi çekti. Bakalım sizin de dikkatinizi çekecek mi? Bir düşünün bakalım. İlk önce hepsi üç basamaklı değil mi? O zaman üç basamaklıysa yüzler basamağına bakalım. sekiz, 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 sekiz. Hepsi aynı. Onlar basamağına bakacağız. iki, üç, sıfır, iki. En küçüğü hangisi? sıfır değil mi? O zaman hemen sekiz yüz dokuzu yazalım. sekiz yüz dokuz küçüktür. Şimdi iki, üç, iki. Onlar basamağı iki tanesinin iki, biri üç. üç olan beklesin. sekiz yüz yirmi bir, sekiz yüz yirmi bir. Aa, aynı. O zaman sekiz yüz dokuz küçüktür. Fark etmiyor. Birini yazalım. sekiz yüz yirmi birden. Tamam, bunu yazdık diyelim. Diğer sekiz yüz yirmi biri ne yapacağız? Araya ne koyacağız? Küçüktür, büyüktür koyamıyorsak eşittir koyacağız. sekiz yüz yirmi bir eşittir sekiz yüz yirmi bire. O da küçüktür sekiz yüz otuz ikiden diyebiliriz çocuklar. Bakın sekiz yüz dokuz küçüktür sekiz yüz yirmi birden. sekiz yüz yirmi bir de eşittir sekiz yüz yirmi bire. Onlar da küçüktür sekiz yüz otuz ikiden diyeceğiz. Tam tersini düşünelim. En büyüğü sekiz yüz otuz iki büyüktür sekiz yüz yirmi birden. Zaten sekiz yüz yirmi bir eşittir sekiz yüz yirmi bire demiştik. O da büyüktür sekiz yüz dokuzdan diyebiliriz çocuklar. Bir diğer örnek, boş bırakılan yere kaç tane doğal sayı yazılabilir demiş. Bakalım. yedi yüz elli iki var. Büyüktür demiş. Soru işaretinden o da büyüktür yedi yüz kırk sekizden. Şimdi birinci bilmemiz gereken şey yedi yüz elli iki daha ne olacak? Bak ağzı açık. yedi yüz elli iki daha büyüktür. O zaman soru işareti yedi yüz elli ikiden daha küçük olacak. Bak kapalı. yedi yüz elli ikiden daha küçük. Ne olabilir mesela yedi yüz elli ikiden daha küçük? yedi yüz elli bir olabilir. yedi yüz elli olabilir. Gittikçe düşüyoruz. yedi yüz kırk dokuz olabilir. yedi yüz kırk sekiz olamaz. Çünkü bak yedi yüz kırk sekizden daha büyük demiş. yedi yüz kırk sekizden büyükse yedi yüz kırk dokuz, yedi yüz elli, yedi yüz elli bir. üç tanesi olabilir. yedi yüz elli ikiye de gidemiyoruz. yedi yüz kırk sekize de düşemiyoruz. Üçünün arasında yedi yüz elli bir, yedi yüz elli, yedi yüz kırk dokuz üç tane yazılabilir. Bir diğer soru, boş bırakılan yere kaç tane doğal sayı yazılabilir? Şimdi bakalım beş yüz seksen altı küçükmüş. O zaman soru işareti beş yüz seksen altıdan daha büyük ama beş yüz doksan üçten de küçük olacak. Önce soldan başlayalım. beş yüz seksen altıdan büyükse beş yüz seksen altıdan bir büyük beş yüz seksen yedi. Bir daha büyütelim beş yüz seksen sekiz. Bir tane daha beş yüz seksen dokuz. Bir tane daha beş yüz doksan, beş yüz doksan bir, beş yüz doksan iki, beş yüz doksan üç diyemiyorum. Çünkü beş yüz doksan üçten küçük olacak. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yazılabilir.
Bir diğer soruya geldik çocuklar. Boş bırakılan, boş bırakılan yere yazılabilen doğal sayıların toplamı demiş. Demek birden sayı fazla sayı yazılabiliyor. Bunları toplayacağız. seksen yedi büyüktür soru işaretinden. Demek ki soru işareti seksen yediden daha, bak kapalı, daha küçük olacak soru işareti. seksen yediden küçükse düşelim hemen. seksen yediden bir çıkardık seksen altı olur. Bir daha çıkardık seksen beş olur. Bir daha çıkarsak seksen dört olamaz. Çünkü seksen dörtten büyük olacak. Bak burası soru işareti. seksen dörtten daha büyük. Ağzı bu tarafa doğru açık. Burası kapalı. seksen dörtten daha büyük ise seksen beş seksen altı olabilir. İki tane yazılabilir. Peki bizden bunun neyini istiyordu? Toplamını istiyordu. seksen altı olabiliyordu. Bir de seksen beş olabiliyordu. Hadi toplayalım. altı ile beşi topladık on bir. on birin biri birler basamağının altına, elde var bir. Onlar basamağının üstüne. sekiz, sekiz, on altı, bir de elde on yedi. on yediyi aşağı yana yazdık. on yedinin yedisi onlar basamağının altına, elde var bir, yüzler basamağına. Yüzler basamağında başka sayı yok. O zaman hemen yazalım. Cevabımız yüz yetmiş bir olur çocuklar. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Örnek boş bırak-, boş bırakılan yere yazılabilen doğal sayıların toplamı kaçtır? Şimdi boş bırakılan yer neymiş? iki yüz seksen sekizden daha büyük olacak. Yani iki yüz seksen sekiz küçüktür demiş. Bak iki yüz seksen sekiz küçüktür. Burası o zaman iki yüz seksen sekizden daha büyük. O zaman ne olabilir? iki yüz seksen sekizden bir büyük iki yüz seksen dokuz. Bir daha büyük iki yüz doksan. Bir tane daha büyütürsek iki yüz doksan bir olur ama onu yazamıyoruz. Çünkü iki yüz doksan birden daha küçük olması gerekiyor. O zaman iki tane sayı yazılabilir. iki yüz seksen dokuz ve iki yüz doksan. Bunların neyini istemişti? Toplamını. iki yüz seksen dokuz ve iki yüz doksanı toplayalım çocuklar. dokuz ile sıfırı topladık dokuz. sekiz ile dokuzu topladık on yedi. on yedinin yedisi onlar basamağının altına, elde var bir. Yüzler basamağına iki, iki daha dört, bir de elde var beş. Cevabımız ne oldu? beş yüz yetmiş dokuz oldu çocuklar. Şimdi problem sorusuna geldik. Burada videoyu durdurarak tek başınıza çözmeye çalışabilirsiniz. Ben ardından hemen anlatmaya başlayacağım. İlk olarak koyu renkli olan yeri okuyalım. Verilen bilgilere göre kutunun içinde kalan kağıtta hangi sayı yazmaktadır? Kutunun içinde bir kağıt kalacak. Onda hangi sayı yazmaktadır diye soruyor. Yukarıda da sayılar var. Hele bir okumaya başlayalım. Bakalım neyle karşılaşacağız. Yukarıda verilen beş sayı ayrı ayrı kağıtlara yazılmış ve katlanarak yan tarafta gösterilen kutunun içine atılmıştır. Noktaya geldik, durduk. Buradaki beş tane sayıyı bir kağıda yazmışlar ayrı ayrı. Sonra katlayıp buradaki kutunun içine koymuşlar. Devam edelim. Çünkü yazacak bir not yok. Sadece okuduk ve ne olduğunu anladık. Zeynep, Hamza, Ahmet ve Bekir sırasıyla birer kağıt çekmiş ve çektiği kağıtlar ile ilgili aşağıdaki bilgileri vermişlerdir. Zeynep, Hamza, Ahmet ve Bekir sırayla kutudan kağıt çekecek değil mi? Tamam. Bilgileri vermiş demiş zaten. Bir okuyalım bakalım hangi bilgileri vermiş. Zeynep, kutudaki sayıları büyükten küçüğe sıraladığımızda benim çektiğim kağıt baştan ikinci sırada yer alır. Bir kere Zeynep'in çektiği kağıdı bulmak için büyükten küçüğe sıralamamız lazım. Hemen sıralayalım. üç basamaklı, üç basamaklı, üç basamaklı, üç basamaklı, üç basamaklı. O zaman yüzler basamağına bakalım. Basamaklar çünkü aynı ise en soldaki yüzler basamağına göre sıralarız. altı, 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 beş, yedi. En büyükleri hangisi? Tabii ki en büyükleri yedi yüz. yedi yüz büyüktür dedik.
Hangisinden büyük olabilir ilk önce? altı, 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 beş. Bir kere bu beş en küçük olacak. Bu beklesin. altı, altı, altı. Aynı ise onlar basamağına bakacağız. yedi, dört, yedi. Bu dört de küçük. Bu da beklesin. yedi, yedi. O zaman birler basamağına bakalım. altı yüz yetmiş üç, altı yüz yetmiş bir. Hangisi daha büyük? üç olan altı yüz yetmiş üç daha büyük. Sonra altı yüz yetmiş bir daha büyük. Ardından altı yüz kırk üç gelir. Ve son olarak en küçükleri de hangisidir? beş yüz doksan dokuzdur çocuklar. Bu sıralamayı yapmanız gerekiyor. Zaten büyük ihtimalle bundan önceki kısmı izlediğiniz için yapabilirsiniz. Ben biraz hızlandırdım sıralamayı yaparken. Peki Zeynep ne demişti çocuklar? Kutudaki sayıları büyükten küçüğe sıraladığımızda sıraladık. Benim çektiğim kağıt baştan ikinci sıradaymış. Baştan ikinci hangisi? bir, iki, altı yüz kırk üç. Yok, altı yüz yetmiş üç. O zaman bu altı yüz yetmiş üç kimin? Zeynep'in çektiği değil mi? Zeynep. Buraya Zeynep yazdık. Hadi devam edelim çocuklar. Hamza, kutudaki sayıları küçükten büyüğe sıraladığımızda benim çektiğim kağıt sondan üçüncü sırada yer alır. Çocuklar büyükten küçüğe sıraladıysak bunu tam tersine çevirirsek küçükten büyüğe olur. Yani en sonda bulunan beş yüz doksan dokuzu en başa yazacağız. Bu sefer küçüktür koyacağız. İşaretin yönü değişti. altı yüz kırk üç gelecek. Sonra küçüktür koyacağız. altı yüz yetmiş bir gelecek. Sonra küçüktür koyup altı yüz yetmiş üç yazacağız. Sonra da küçüktür koyup en başta bulunanı en sona yedi yüzü yazacağız çocuklar. Üsttekinin tam tersini yaptığımızda büyüktürü küçüktüre çevirmiş oluruz. Hamza peki ne diyordu? Kutudaki Hamza ne diyordu? Kutudaki sayıları küçükten büyüğe sıraladığımızda sıraladık. Benim çektiğim kağıt sondan üçüncü. Sondan üçüncü demiş bu sefer. Sondan üçüncüyü bulacağız. bir, iki, üç. altı yüz yetmiş bir. altı yüz yetmiş bir kiminmiş? Hamza'nın çektiği kağıtmış. Bunu da bulduk. Ahmet'e geçelim. Ahmet ne diyecek? Çektiğim kağıtta yazan sayı diğer sayıların hepsinden daha büyüktür. En büyük sayıyı bulacağız. En büyük hangisiydi? Büyükten küçüğe sıraladığımızda en büyük ortaya çıkıyordu zaten yedi yüzdü. Bu da kiminmiş? Ahmet. üç kişinin kağıdını bulduk. Son olarak Bekir'e bakalım. Çektiğim kağıdın onlar basamağının basamak değeri kırktır. Şimdi beş yüz doksan dokuz ve altı yüz kırk üç var. beş yüz doksan dokuzun onlar basamağı dokuz. Basamak değeri de o zaman doksan olur. altı yüz kırk üçün onlar basamağı dört. O zaman basamak değeri kırk olur. Zaten Bekir ne diyordu? Çektiğim kağıdın onlar basamağının basamak değeri kırktır. O zaman Bekir altı yüz kırk üçü çekmiştir çocuklar. Hemen oraya Bekir'in çektiği kağıdın altına Bekir yazalım. dört öğrencinin de dört çocuğun da hangi kağıdı çektiğini bulduk. Bizden ne istiyordu? Verilen bilgilere göre kutunun içinde kalan kağıtta hangi sayı yazmaktadır? Bakın beş yüz doksan dokuzu kimse çekmemiş. O zaman kutunun içinde beş yüz doksan dokuz kalmıştı. Cevap beş yüz doksan dokuz olur çocuklar. Son soruyu da problem sorusunu da anlattığımıza göre videomuzu bitirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.